Engelsiz bir üniversite olma isteğiyle yola çıkan İstanbul Üniversitesi'nin Merkez Kütüphanesi'nde görme engellilere hizmet verecek Engelsiz Bilgi Merkezi'nin açılışı törenle yapıldı. Merkezde görme engelli öğrencilerin bilgiye ulaşmasını kolaylaştıracak özel programlı bilgisayarlar ve sesli kitap okuma salonları bulunuyor. İstanbul Üniversitesi Merkez Kütüphanesi bünyesinde görme engellilere hizmet verecek Engelsiz Bilgi Merkezi'nin açılışı üniversite yönetiminin katıldığı bir törenle yapıldı.
Görme engelliler bilgiye ulaşmada artık engel.